Bitirirken siyaseten bir adaylık ilanıyla bitirelim efendim. Kimine göre şaşırtıcı gelebilir, kimine göre geleceğe dair önemli bir mesaj olabilir. Yeniden Refah Partisi lideri Fatih Erbakan az önce bir açıklama yaptı. Bu açıklamayı nerede yaptığının da altını çizelim efendim. Moderatörlüğünü partinin genel başkan yardımcısı Suat Kılıç'ın yaptığı Ankara Kent Konseyi Söz Onda programını katılımcılarının sorularını yanıtlamış. Burada aday çıkaracak mısınız diye sorulmuş. Şu yanıtı vermiş. Yeniden Refah Partisi bu kez kendi adayını çıkaracak. En sonuncudan başlamam gerekirse Cumhurbaşkanı adayı olacağımı ifade etmem gerekir. Fatih Erbakan Cumhurbaşkanı adayı olacağını ilan etti bugünden. Dolayısıyla hani ortak aday, muhalefet ya da işte Cumhurbaşkanı Erdoğan'a acaba bir kez daha döner destek olur mu? Bunlar hep konuşuluyordu hani. Çünkü 2023 Mayıs seçimlerinde de Fatih Erbakan Cumhurbaşkanı adaylığı hususunda bir irade beyanı ortaya koymuş. Sonra Adalet ve Kalkınma Partisi ile yapılan görüşmelerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'a destek olmuştu. Karşılığında da işte bir takım milletvekili kontenjanlarının alındığı görülmüştü. Sonra ise Mart seçimleri geldi. Bu kez bambaşka. Fatih Erbakan başka bir karar verdi. Yeniden Refah Partisi tek başına girecek dedi. Birçok belediyeyi kazandı. Gerçi bir kısmı, gözle görülür ciddi bir kısmı Adalet ve Kalkınma Partisi'ne transfer edildi. Onu görüyoruz ama hala çok belediye başkanı var Yeniden Refah Partisi'nin ve tek başına girdiğinde %7'leri oynadığında görünce anlaşılan Fatih Erbakan bu kez herhangi bir uzlaşı çabasında olmayacaklarını bugünden ilan etti. Bunun etkisi tepkisi ne olur? Onu da dönüşte konuşalım. Kısa bir araya gidiyoruz.